Kabirlerin başında şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi sevgili seyirciler. Ramazan Bayramı öncesi İstanbul'daki şehit yakınları yine Edirne Kapı Şehitliği'ndeydi. İstanbul Valisi Davut Gül de şehitliği ziyaret etti, kabirlere karanfil bıraktı.
Bayramların gelmesini hiç istemiyorum yani. Bir de ben oğlum bayramda kaybettiğim için bayramlar bana çok zor geliyor.
Kimi evladının, kimi kardeşinin, kimi silah arkadaşının mezarı başındaydı. Mezar taşlarıyla, hatıralarla bayramlaştılar. İstanbul Edirnekapı Şehitliği'nde bu bayram arefesinde yine hüzün vardı.
Yarın bayrama bizim bayramımız yok. Birinci bayram, Kurban Bayramı'nı geçirdik. Ramazan'da da öyle şehit olmamıştı. Bir sene olur işte. On aydır şehit oldu.
Normalde bayramlarda evlatlar ailesini ziyarete gelir. Ancak şehit ailelerinde durum farklı. Burada anne babalar evlatlarını ziyaret etmek için şehitliğe geldi.
Kabirlerin başında Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Mezar temizliği yapıldı, çiçekler sulandı. Acılı aileler mezar başında şehidinin yanındaydı.
Şehidimi bırakıp memlekete bile gidemedim. Küser dedim, darılır dedim. Bizim oğlumuz iki bin on yedide Eylül ayında şehit oldu kendisi. Kurban Bayramı'ndaydı. Bayramlar bile hüzün geçiyor ama vatan sağ olsun.
İstanbul Valisi Davut Gül de şehitliği ziyaret etti. Şehit ailelerine başsağlığı diledi, ailelerle bayramlaştı. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'ndan askerler de şehitliği ziyaret edenler arasındaydı.